İstanbul'da birçok ilçede musluklardan akan kirli su tepkilere neden oldu. İBB ve İSKİ yetkilileri durumun geçici olduğunu ve suyun kullanımının bir sakıncası olmadığını açıkladı.
İstanbul'da musluklardan akan kirli su vatandaşların tepkisine neden oldu. Bakırköy, Bağcılar, Bahçelievler, Güngören ve Üsküdar ilçelerinde musluklardan kirli su akması vatandaşları isyan ettirdi.
Üsküdar, Bağcılar, Bakırköy, Bahçelievler ve Güngören'den paylaşıldı bu görüntüler. Vatandaşlar musluğu açtıklarında kahverengi bir manzarayla karşılaştılar.
Yaşanan soruna çözüm bulunmasını isteyen vatandaşlar akan kirli su görüntülerini sosyal medya üzerinden paylaştı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve İSKİ konuya ilişkin bir açıklama yaptı. Açıklamada Boğaz geçiş hattında meydana gelen bir arızanın bu duruma neden olduğu belirtildi.
İBB ve İSKİ'den açıklama var. Yetkililere göre suyun renginin değişme sebebi Boğaz geçiş hattındaki arıza.
Yetkililer ayrıca musluklara verilen suyun insan sağlığını olumsuz etkileyecek bir durum oluşturmadığını da vurguladı.
Yetkililere göre su sağlığa zararlı değil ama vatandaşlar tedirgin. Sorunun ne zaman çözüleceği ise bilinmiyor.